Kemal Başbuğ ile çok sevdiğim bir dostumla birlikteyiz. Hoş geldin Kemal'cim.
Ya biz arkadaşız.
Evet yani hakikaten.
Yani ben şu anda bana o kadar zor ki seninle böyle resmi resmi konuşmak.
Farkındayım. Yalnız öyle deme bana, bak çok şık geldin.
Ben ceket giydim.
Evet farkındayım çok yani.
Lütfen. Yani var
Yeşer'in eli değdi galiba biraz.
değmez mi?
<laughs> Buradan da sevgili arkadaşıma selamlarımı ileteyim. Kemal'cim öncelikle tabii hepsini konuşacağız ama Volkan Konak senin çok can dostundu.
Evet, çok iyi arkadaşım.
Başın sağ olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ve klibini çekmiştin. Biraz anlatsana bize Volkan Konak'ı.
Ya Volkan'ı anlatmak çok kolay. Yani Volkan çok iyi bir insandı. Gönlü çok güzeldi. Çok hümanist.
Bak ne güzel de bir fotoğrafınız değil mi bu? Evet.
Evet, çok hümanist bir insandı. Yani ben çok severdim. Bence Türkiye için çok büyük bir kayıp.
Çok büyük kayıp oldu gerçekten.
Çok büyük bir kayıp. Çok erken gitti. Nur içinde yatsın yani Volkan
Nasıldı onunla klip çekmek? Kolay mıydı?
çok, çok, çok. Yani
Çünkü sanatçılar ve egolarıdır ya hani.
yok, Volkan'da yok, hiç öyle bir şey yoktu.
Volkan Konak öyle biri değildi değil mi?
Hatta bana ne çekeceğiz bile diye sormuyordu.
Hadi canım, gerçekten.
Evet. Yani bu biraz güvenle alakalı bir şey.
Tabii.
Benim onu çok sevdiğimi biliyordu. Bir de gerçekten çok sevdiğin insanlarla çalıştığın zaman bakış açın biraz daha farklı oluyor. Ben sana mesela bir şey çeksem daha başka gelirim o sete.
Bana ne zaman çekeceksin klip?
Ne zaman istiyorsan.
<laughs> Hakikaten sonunda bir klibim olacak benim de.
<laughs>
<laughs> Hakikaten çok önemli bir isim Volkan Konak.
Evet. Çok büyük kayıp.
Çok büyük kayıp oldu.
Ölmedi ki o ya. Ben de ölmedi.
Evet, evet.
Ben de yaşıyor hala. Yani ben mesela rahmetli Kayahan abinin de bütün kliplerini ben çekerdim.
Aynen. Çoğu insanda haklısın. Ya, ya.
Kayahan abi evde gibi geliyor bana. Şimdi Volkan da bana öyle geliyor. Yani olsun, zordu ama çok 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 iyi bir müzisyen, çok iyi bir besteciydi.
Kayahan abi zordu ama değil mi? Zordu değil mi? Evet, babamın yakın arkadaşıydı ve hani zor bir, yani o titiz ve farklıydı. Peki kaç yıl oldu Kemal senin klipler?
Benim 30 klip değil de benim şimdi şöyle mesela klip yönetmeni diye anlıyorum ya ben. Mesela ben ona çok karşıyım.
Tabii doğru söylüyorsun.
Benim esasında background'um televizyon yönetmenliği.
Televizyon tabii.
Türkiye'nin ilk özel televizyonunda başladım. Ben yönetmenim.
Star'daydı değil mi?
Evet, evet.
Star'daydın sen. Evet.
İşte 90 yılında 34 sene olmuş.
Evet. Of.
Sonra başka kanal ismi vermiyorum. Başka kanala geçtim. Arkasından Kral TV açılınca müzik klipleri gündeme geldi. O zaman televizyonu bıraktım ve klip çekmeye başladım.
Neden?
Ya şöyle daha iyi para kazanıyordum.
<laughs> Güzel.
Yani televizyonda kazandığım paraların, ben şöyle söyleyeyim sana Balçiçek'cim, en az 10 misli para kazanıyordum. Bir de klip çekebilmen için sanatçıları tanıman gerekiyor. Yani yeni klip çekecek birisinin bir sanatçıyı arayıp da ben size klip çekmek istiyorum diyemeyeceği için.
Doğru söylüyorsun. Tabii.
O yüzden öyle bir artım vardı.
Ve bilmiyorum sana bilgisini verdiler mi ama benim 3000 küsür klibim var.
Çok canım yani, evet.
Guinness Rekorlar kitabına başvuracağım da bir Hintli...
Niye başvurmadın?
Vuracağım.
Vur ya.
Şimdi onun araştırmasını yapıyorum.
Be 3000 ne diyorsun?
Bir Hintli rakibim falan çıkar diye korkuyorum.
<laughs> O çıkabilir, doğru söylüyorsun.
Çok büyük bütçe. <laughs> Evet.
3000 vay.
Tabii, tabii.
Peki şimdi sen o dönemde ilk başladığında klibe, kliplerin de altın zamanıydı değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Altın çağıydı.
Yani klipsiz, tabii bir kere müzik kanalları vardı.
Yani çok farklıydı. Evet, doğru söylüyorsun.
Özel müzik kanalları vardı. Hatta müzik kanallarında her klibi yayınlamıyorlardı.
Doğru.
Ben şey hatırlıyorum, işte Kemal Bey siz çekerseniz o kanalda benim klibim yayınlanır diye gelen müşteriler oluyordu. Yani ben kızıyordum hatta. Hani sırf o yüzden mi benimle çalışıyorsunuz diyordum. <laughs> Hayır canım diyorlardı ama bu büyük bir artı diyorlardı. Öyle bir özellik de vardı.
Şimdi bak yönetmenlik tamam.
Hı hı.
Zaten evrensel, her şeyi yönetirsin aslında, televizyon, dizi, sen dizi de yönetirsin aslında.
Hı hı. Ben bir tek sinema filmi çekmedim, o kadar.
Evet biliyorum.
Dizi de çektim biliyorsun.
Dizi de çekti, sen başrolde oynamadın.
Hem oynadım hem çektim.
Evet. Ne, hangi diziydi o, ismi neydi?
Zor Hedef diye bir diziydi.
Zor Hedef. Ha.
Yine kanal ismi söylemiyorum. O kanalın çok ünlü ve para dağıttığı bir dönemdi.
Ha, anladık hepimiz hangi kanal oldu.
Ondan sonra evet.
<laughs>
O yüzden hani hem yönetmenlik yaptım hem...
Şimdi dolayısıyla yapmadın tamam sinema, ama sinemada yapılabilir, yapılmaz değil dizi yapıldıktan sonra.
Hı hı.
Klip yönetmenin ne farkı var? Farklı bir şey. Orada başka bir sanat giriyor sanki değil mi?
Şimdi klip Balçiçek'cim şöyle, klip çok zor bir şey. Mesela ben reklam filmi de çekiyorum. Reklam filminde bir storyboard gelir. O storyboard'a sen en fazla yönetmen olarak birkaç kare daha ekleyebilirsin. Ya da televizyon programı, yani reji yönetmenliği başka bir şeydir. O reji yönetmenliğinin klip yönetmenliğiyle falan alakası yok. Reji yönetmenliği bir televizyon yönetmeni olarak yetişmen gerekiyor. Ben mesela sırf o yüzden şu anda her sene 100'e yakın konser çekiyorum.
Ya evet.
Reji yönetmeni olduğum için.
Yani Tarkan'ın konserinden tut Hakan Altun'a kadar bütün açık hava.
Tabii, tabii, tabii. Çoğunu.
Hatta sen Bakü'de falan da değil mi?
Evet.
Yurt dışına da gidiyorsun onlarla.
Tabii tabii, yurt dışına da gidiyorum. Yurt dışına da.
O başka bir şey o.
O başka bir şey.
O konser yönetmen.
Klip yönetmenliğinin şu zor. Bir kere benim 3000 küsür klipte kimse bana gelip de şunu çek demedi. Dünyayı sen kuruyorsun.
Aslında dünyada böyle değil, değil mi? Bunun bir şeyi vardır yani.
Yani vardır tabii muhakkak senaristler oluyor falan ama Türkiye'de öyle bir kültür yok.
Tabii. Tabii.
Her şeyi yönetmenden bekliyorlar. Artı çektikten sonra sanatçının kendisine beğendirmeye çalışıyorsun. Annesine, babasına, arkadaşlarına, yapımcısına herkes bir şey söylüyor.
Tabii. Herkes biliyor işi değil mi?
Dolayısıyla aynen öyle ve ama artık klip sektöründe mesela bana gelen birisinde şu anda ben ona ürün diyorum. Yani bir sanatçıyı ürün gibi görüyorum. Mesela sen de şu anda bir ürünsün. Bu televizyon programı sunucususun.
Tabii.
Senin burada saçın önemli, makyajın önemli, ışığın önemli, seni nasıl açıdan çektikleri.
Tabii. Tabii.
Ben mesela senin programına gelmeden önce dedim ki Balçiçek nereye oturtuyor insanlara bir bakayım dedim.
Ha, bir bakalım.
Ben mesela bu tarafımdan daha iyi veririm filan.
Aa, iyi güzel, doğru yere oturtmuşuz seni.
Evet, çünkü herkesin doğru bir açısı vardır.
Tabii doğru, doğru.
Yani sağdan mı soldan mı onu...
Sen deli misin? Şimdi söylemeyeceğim isim. Biri gelip bana ben oraya oturacağım demiştir yani.
Tabii tabii, oradan daha iyi gözüküyorum demiştir.
Peki derim, geçerim yani.
Tabii ama işte onun seviyesi var, onun ışığı var.
Evet. Tabii. Tabii.
Yani o sadece buradan iyi gözükmekle olmuyor yani.
Şimdi Kemal yalnız şöyle bir şey daha var. Şimdi kadınlarda da erkeklerde de var mı bilmiyorum ama bir ince göster bizi.
Bir güzel göster <laughs> bizi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Demin VTR'de de gördüm.
Yok mu?
Var, olmaz olur mu? Şimdi bakın eskiden biz kandırıyorduk.
Tabii.
Ama şu anda normal halkımız da kendini kandırıyor. Yani cep telefonunu alıyor, böyle yapıyor mesela.
Evet.
Bunu neden yapıyor?
Neden?
İşte doğru açısını bulmaya çalışıyor.
Tabii doğru söyle.
Yani buradan mı iyi gözüküyorum, böyle mi iyi gözüküyorum?
Şöyle bir dönüyoruz değil mi? Evet.
Ve onu çekiyor.
Hepimiz şey. Evet.
Onu çektikten sonra işte filtreler atıyor.
Şopluyor. Tabii.
Burnunu yükseltiyor. Şimdi ne oluyor? Senin belki hiç tanımadığın, karşı karşıya gelmediğin bir insanı sen fotoğraflarından görüyorsun. Karşı karşıya geldiğinde başka bir insan görüyorsun.
Ay evet çok oluyor.
Ondan sonra da yapay zekaya bağlıyorsun olayı.
E.
Yani şimdi yapay zeka nasıl oluşmuş?
E tabii.
Bizlerden aldığı bilgilerle oluşuyor yani.
Tabii ki, tabii ki. Sen yapay zekadan korkanlardan değilsin.
Ama işte yok, hayır, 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 hayır.
Tam tersine destek lazım. Yani evet.
Yapay zeka, bakın, bakın ne bakın kim ya, bak Balçiçekçim.
Bakın, bakın, bakın. <laughs>
Mesela ben Nilüfer'i çektim geçen hafta.
Evet.
Nilüfer'de AI dediğimiz bir design var şu anda. İşte Nilüfer gibi bir şey yaratıyorsun. Atıyorum onu arkasından görüyorsun. Biz onu çekmiyoruz ama onu AI ile yapıyorlar.
Yapıyoruz.
Mesela bana çok yapay geliyor gerçekten.
Evet.
Çünkü bakıyorum orada ben onun Nilüfer olmadığını bilmediğim için beni zaten etkiliyor o.
Hı. Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ama ne yapıyorsun? İşte insanların dalga geçmeyeceği, komik olmayacağı şekilde işin içine bir renk katmış oluyorsun. Şimdi bu bir moda.
Tabii.
Tamam, ha şuna okeyim. Sen birisini çekersin, bilgisayar ortamında ona bir mekan yaratırsın. Bizim eskiden 3D dediğimiz gibi.
Yeşilde meşilde bir şeylerde çekerdik değil mi?
Ha ona okeyim, ona okeyim ama şimdi seni çekmeden nasıl yapacaklar ya? Böyle bir şey yok ki. Sen organik olmak zorundasın.
Tabii doğru söylüyorsun. Nilüfer nasıldır çalışılması?
Çok rahat, çok rahat.
Öyle mi?
Ya benim sanatçılarla ilgili öyle bir problemim yok.
Senle rahat çalışırlar. Hiç çalışmadın peki isim söylemeyeyim.
Ben rahat adamım.
Hiç çalışmadığın isim var mı asla?
Var, var.
Kaç tane mi?
Asla değil de var yani. Belki 4-5 kişiyle çalışmamışımdır.
Kadın erkek?
Yani şimdi çok hatırlamıyorum ama.
Yani çalışmam şunlarla diyeceğin var mı mesela?
Yok, benim öyle bir şeyim yok. Ben son derece profesyonelim. Yani benim için o önemli değil. Benim için önemli olan işin çok kötü olmaması. Benim mesela reddettiğim çok insan var.
Öyle mi?
Yani çünkü şarkı söyleyemiyor. Birileri ona şarkı söyletmiş, birileri aranje yaptırmış. Klip safhasına geldiğinde ben eğer onu çekersem Kemal kandırmış olur. Yani bunu bütün piyasa bilir.
Aa.
Öyle bir şey yapmıyorum ben yani.
Yani sesini beğenmezsen olmuyor.
Biraz seçici. Sesini beğenmemekten değil de sen de dinlesen, hani bunu normal halk da dinlediği zaman işin kötü olduğunu zaten algılıyor.
Ha.
Öyle kötü yapılmış bir şeyin altına da imza atmak hoş bir şey değil.
Bazıları yürüyor ama o işlerle değil mi Kemal?
Ama yani bak ben ona şöyle diyorum. Mesela işini kötü yapanlar bence olmalı.
Ki iyi yapanlar.
Yani çünkü kötüyü nasıl ayıracaksın iyiden?
Doğru söylüyorsun.
Artı iyiye gidemeyenlerin kötüye de ihtiyaçları bazen maddi anlamda olabiliyor. Yani sana çektiremediği zaman birilerine çektirmek zorunda kalıyor.
Doğru söylüyorsun.
O kişiler de eğer kötü çekiyorlarsa o işte kötü oluyor.
Peki şimdi bir kişi sana geliyor, 3000'in üzerinde klip var dedik şimdi. Klibi tamamen hikayesini sen yazıyorsun.
Evet, Evet.
Öyle mi? Nasıl yazıyorsun? Ben tabii biliyorum senin nasıl yazdığını ama sen anlat.
Ya şimdi ben biraz robot gibi oldum.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Mesela şarkının, bir de benim mesela biraz ukalalık olarak algılanabilir bu söyleyeceğim. Benim bir özelliğim var, ben her türü çekebiliyorum. Yani ben arabesk çekiyorum, pop çekiyorum, rock çekiyorum, sanat müziği çekiyorum, şiir çekiyorum.
Evet.
Hani bu bir özellik mi bilmiyorum ama.
Peki senin sevdiğin ne?
Ya benim sevdiğim, ya çok zor bir soru. Bana mesela müzik sen kendi başına kaldığında ne dinliyorsun de, işte ben sana Sting derim, Phil Collins derim falan.
Değil mi? Zor. Evet.
Ben mesela Sting çektim.
Nasıl ya?
Tabii tabii, Türkiye'ye geldiği zaman.
Ya bana bunlardan bahset, bırak öbürlerini.
Onunla ilgili bak onunla ilgili sana çok önemli bir anekdot anlatacağım.
<laughs> Anlat bakayım.
Mesela şimdi biz birisini çektiğimiz zaman ben genelde monitörden gösteririm.
Anlat bakayım.
Mesela seni çekiyorsam, sen arkadaşım bile olsan derim ki Balçiçekçiğim bak kendini nasıl görüyorsun?
Bir bak. Cenk Eren'de gösterdin bana.
Aynen, aynen.
Torpil çektin. Benim de bir klibim oldu yani sevgili Cenk'in klibinde.
Sen diyebilirsin ki Kemal'cim ya işte atıyorum hani bunu sevmedim ya acaba bundan da bir şey diyebilirsin, bir yorum yapabilirsin. Ben de kendimi sağlama almak için gösteririm. Benim öyle egolarım yoktur. Hani çektiğim şeye bakamazsın falan öyle bir şey yok bende. Sting'i çektim. Sting'i çektikten sonra dedim ki ona bakmak ister misiniz dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Niye bakayım ki, o senin işin dedi.
Ya. Haydi bakalım işte.
Yani şimdi bunun arkasından bana yeni bir sanatçı, genç bir sanatçı gelip de siz ne çekeceksiniz bana bir bakayım dediği zaman işte yani evet.
Fenalaşıyorum diyorsun.
Fenalaşmıyorum da ona göre cevap veriyorum.
Çok haklısın. Cenk Eren'in çektiğin klibimiz, ben de bir klip şeyi oldum, onu da görüyoruz bir taraftan.
<laughs>
<laughs> Benim için de çok güzel bir anı oldu. Peki mesela Hakan Altun, senin çok yakın arkadaşlarından.
Hı hı. Tabii çok çok sevdiğim ve dostum benim Hakan.
Hakikaten ben de sayende tanıştım. Çok özel bir adam.
Evet.
Biraz anlat Hakan Altun'u bize. Çok da güzel bir fotoğrafım var, o fotoğrafı görelim ya.
Ya Hakan
Bayılıyorum. O bizim Kilyos'ta değil mi bu? Benim orada.
evet.
Evet. <laughs>
Evet. Bu benim Hakan'a son çektiğim klipten kalma.
Ya çok güzel.
Bu klibin bitmiş. Biz sabah saat 5'te başladık. 2 saatte çektim ben bu klibi.
2 saat.
Sabah oldu ve bitirdik. Esprisi oydu çünkü.
Aa.
Ondan sonra Hakan benim için Kemal benim uğurum der.
Aha.
Çünkü Hakan ilk çıktığı zaman ben çekmiştim. Ondan sonra ve tabii ondan sonra arkadaşlığımız ve dostluğumuz çok ilerledi. Biz dostuz onunla yani. Hani işte dedim ya bazı sanatçıları çekerken yani hepsinden keyif alırım da daha özel hissediyorsun.
Evet, evet. Keyif alıyorsun değil mi? Tabii.
Bir de benim böyle çok sanatçı arkadaşım var. Şimdi isimlerini teker teker saysam program...
Sayarsan birileri evet küsebilir gerçekten de.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani benim aramın kötü olduğu birisi yoktur yani, öyle söyleyeyim sana.
Mesela Serdar Ortaç.
Serdar da, o da can yani.
Serdar Ortaç, o nasıldır mesela? Yani hiçbiri mesela kapriste olan yok mu? Serdar'ı da gördük.
Ya şimdi kapris, herkesin kendine göre bir kaprisi vardır. Ama o kaprisin derecesini karşındaki yönetmene göre bence ayarlarlar sanatçılar.
Yani bilirler.
Bilirler kime kapris yapacağını.
Şimdi hani bu kadar seneden sonra bana bir sanatçı geliyorsa bana kapris yapmaz. Çünkü hani ben öyle yaklaşım göstermiyorum. Onun kapris yapabileceği bir ortamı yaratmamaya çalışıyorum.
Sen gerçekten tevazu gösteren bir adamsın. Aslında çok egon yüksektir, tanıyorum seni ama tabii çok iyi biliyorum.
Tabii Aslan burcuyum ben. Tabii. Onu en iyi karım bilir benim. Karıma sorman lazım.
Evet ya, lütfen bilmez miyiz?
<laughs>
Hepimiz biliyoruz. Yeşeren çok iyi bilir gerçekten. Sen Yeşeren'le de beraber çalışıyorsun değil mi?
Tabii.
Evet, şimdi onu anlat çünkü bir de bir bütün bu iş değil mi?
Yeşeren
Yani hani sadece çekmek değil, stylingi var bu işin, görüşü var, bakışı var.
tabii prodüksiyonu var, her şeyi var.
Bir anlat orayı da.
Şimdi eşim, biz evlendiğimizden beri eşim başka bir işte çalışıyordu. Ben dedim ki ne olur bırakacaksın bu işi. Benimle beraber çalış dedim. Benle beraber çalışmalıyım. Zaten o da yapımcılıktan gelme, televizyondan gelme.
Tabii tabii.
Eşimin bana çok büyük katkısı var. Bir kere en büyük katkısı şu. Bir şeyi düşünürken, şimdi ben erkek olarak düşünüyorum. Şimdi o da olaya kadın olarak girdiğinde birisiyle ilgili bir senaryo kurduğumuzda ya da onu nasıl göstereceğimiz, nereye koyacağımızla alakalı kadın erkek ortak yaptığımız için biz çoğu zaman kavga ediyoruz mesela karımla.
Tabii. Tabii. Tabii, doğrudur.
Bayağı ciddi kavga ediyoruz kliple ilgili. Diyorum ki ben öyle olmaz. Ya niye öyle olmaz diyor. İşte burası şöyle olsa da diyor oradan kadın koşarak gelse niye
Sen bakma kavga ediyorsun ama dinliyorsun günün sonunda.
Ya dinlerim. Dinlerim. Yani karımın büyük katkısı var bana yani.
Tabii, değil mi? Evet, evet. Çok o bakış açısı bence çok güzel de bir işbirliği. Sadece evlilikte değil.
Benim bütün çoğu vizyonum değişti onun sayesinde.
Tabii.
Yani mesela bana şöyle yorumlar yapıyordu. Ya sen eskiden bu insanları niye bu kadar yakın çekiyorsun diyordu. Ben böyle yakın planları falan çok severim. Yani ya çok böyle close up ya da çok geniş resim çok severim. Böyle ağzımızın içine soka soka çekiyorsun bunları diyordu.
Ay, tipik Yaşar.
Ya bir dakika dedim, haklısın. Aynen dur bakayım dedim, biraz değiştireyim kendimi dedim.
Aha.
Mesela işte bizim Dutch dediğimiz bir işte kamerayı böyle değil de şöyle tut, biz buna terim olarak Dutch deriz.
Dutch dersin.
Ondan sonra mesela o çok sevdiği için ya ben işlerimde Dutch'lar falan yapmaya başladım. Benim de hoşuma gitmeye başladı. Hatta sana çok komik bir şey söyleyeceğim. Bildiğin konser var ya.
Evet.
Mesela Teoman'ın konserinde en genel kameraya gel.
Evet.
Onu kimse Dutch yapmaz Türkiye'de.
Peki.
Yapmaz yani, der ki niye yamuk? Yani kamera yamuk mu derler, suyu mu bozuk derler.
Yapıyor musun?
Tabii benim Teoman konserlerime gel, en geniş kamera böyle mesela.
Teoman'da o yakışır ama ya.
Tabii, ama bütün kameralar öyle.
Hakikaten.
Yani bir dil oluşturuyorsun işte.
Çok güzel. Hayır, o zaman imzayı oluşturuyorsun.
Tabii. Bak mesela burada Jimmy Jib kullanıyorlar.
Evet.
Türkiye'de bu Jimmy Jib'i Dutch Hat dediğimiz bizim bunun bir aleti var. Onu taktığın zaman mesela sana böyle gelip gidebilir.
Aa,
Tabii. Yani şu anda mesela bak ne yapıyor? Düz yapıyor hareketini.
evet.
Tamam, normal sen TV kadrajısın. Ama mesela bu programın yönetmeni diyebilir ki ya bir dakika ben program çekiyorum ama ben bunu televizyonlarda yapıyordum.
Tolga duyuyor musun?
Bunu Dutch'lı, aa evet Tolga yani böyle bir şey yapabilirsin.
Duyuyor musun? Dutch'lar maçlar bir şeyler yapar. <laughs>
Tabii yani hayır, bu bir yeniliktir, bir şeydir. Çünkü bu bir kural değil.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Bir de ihtiyaç da var bazı şeylere. Hep aynı olmamak durumunda.
Aynen, aynen.
Televizyonlar da kendini birazcık yenilemek zorunda da.
Aynen. Burada benim çalıştığım bir arkadaşım var. Mesela sizde yönetmenmiş. Onunla demin biraz sohbet ettim.
Yani ben mesela Star'da konuk programı çekerken konuşandan daha çok diğerleri ne yapıyor hep onları verirdim. Adam mesela böyle bir şey yapıyor.
Tabii el hareketleri değil mi?
Giderdim onun yakın planını verirdim mesela. Yani işte o zaman ne oluyor biliyor musun?
Tabii, tabii, tabii.
Sen ve diğerleri olmaya başlıyor.
Oluyor. Doğru söylüyorsun.
Çünkü öbür türlü sen buraya 10 tane...
Fark yaratıyorsun. Evet, evet.
Aynen, aynen. İşte klipte de ben nasıl fark yaratabilirim, ne yapabilirim? Kişileri olduğundan daha başka göstermek değil, daha farklı, değişik nasıl gösterebilirim?
En azından öne çıkmamış bir yönüyle değil mi?
Evet.
Ya da ters köşe, ezber bozan.
Tabii. Tabii. Ama işte bunu yapabilmen için biraz sözünü geçirebilmen gerekiyor ve sanatçının sana güvenmesi gerekiyor.
Tabii çünkü ilk başlarda zorlandın mı?
Ya ilk başta tabii ki zorlanıyorsun. Yani herkes zorlanır.
Yani çünkü güvenemez, edemez.
Yani
Yani o da bir sanatçı egosu var.
bak sana şu anda gündemde Star'dan, mesela Tarkan'dan bir örnek vereceğim. Mesela Tarkan sahnesinde, sahne kamerası bizim dediğimiz, o normal konser verirken sahneye kamera çıkıyor, tamam mı? Onu çok kullanmazdı. Ben Tarkan'la çalışmaya, konserlerini çekmeye başladım. Dedim ki ya Tarkan bunun belli bir yeri olsun. Sen de bil nerede olduğunu. Çünkü o şeyi sevmiyor. Hani Kemal diyor ben birden döndüğümde diyor orada diyor o kamerayı görürsem diyor istemiyorum diyor. Benim bilmem gerekiyor diyor. Şu anda bizim Tarkan'ın konserlerinde Tarkan bir şarkıyı söylerken döndüğünde o sırada orada kamera olduğunu biliyor. Ve sadece ona oynuyor.
Bildiği zaman da daha rahat.
Bildiği zaman, evet. Ya o kamerayı mesela göndermek istediği zaman da diye böyle öpücük atıyor kameraya ve kameraman gidiyor. Ben onu görüyorum ve kameramana söylüyorum.
Hah, bak öpücük attığında gitti demek mi?
Aynen, aynen.
Ne güzelmiş.
Ya da mesela süresinin daha fazlası dönmesini isterken mesela dans ederken mesela böyle yapıyor bana.
Ha.
Ben rejiden onu anlıyorum. Hani Kemal devam et dönmeye diyor. Esasında onu bana söylüyor.
Aa, ne güzel. Bak yönetmenle böyle anlaşabilmek o kadar...
Tabii, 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 tabii.
Yani sonuçta o konserin başarısı tabii ki Tarkan büyük isim, benim için de çok özel, bütün Türkiye için ama işte yönetmenin de önemli orada nasıl olduğu.
Tabii. Tabii. Hemen bir örnek vereyim. Süre az diye hızlı hızlı anlatıyorum sana.
Söyle. Söyle, söyle.
Mesela Teoman'ın konserine gel. Teoman'ın konserinde arkada bir tane koltuk var. Bazen Teoman gidiyor oraya, o koltuğa oturuyor, millet dinleniyor zannediyor. Esasında öyle bir şey yok.
Ne yapıyor?
Şimdi sen seyirci olarak o koltukta onu seyrederken göremiyorsun karanlıkta olduğu için. Ama o oturduğu zaman benim bütün kameralarım ona dönüyor.
Peki.
Ve orada triplerine devam ediyor mesela. Ben orada çıkışta görüyorsun sen onu konserde. Ben ayakkabısını görüyorum, saatini görüyorum, işte kafasını böyle bir hareket yapıyorsa onu görüyorum.
O orada büyük konser devam ediyor diyorsun yani. Ha?
Onu bilerek yapıyor orada.
Tam bir prodüksiyon yani.
Yani tabii bunlar bizim hep planladığımız şeyler.
Peki mesela başka isimlerde böyle mesajlaşmalar var mı?
Ya başka isimlerde yok, mesajlaşmalar yok.
Ha, Tarkan'la var bir.
Yani onu Tarkan'da yapıyorum. Çünkü hani diğerlerinde bazıları mesela Göksel sahnede çok yakını göremediği için mesela istemiyor. Yani kameramana çarpabilirim Kemal diyor.
<laughs> Çok iyiymiş ya bu.
<laughs> Ha o onda o kadar yaklaşmıyor.
Aynen.
Biraz daha uzaktan çalışıyoruz falan. Yani esasında herkesin kendine göre böyle istediği bir şey oluyor. Ya da ben sunduğumda aa okey süper bu diyor ve öyle ilerliyoruz.
Kliple o zaman da tabii ki güveniyorlar. Bak mesela Serkan Kaya.
Aa, çok severim. O da canımdır.
Mesela onunla çalışmak nasıl? Onun klipleri nasıl gider?
Çok, çok iyi. Çok, onun da çok rahattır. Serkan'la öncesinde o mesela o sete gelene kadar sette tam ne olacağını bilmek ister.
Ha.
Yani ben ekstra bir şey çekersem hani ona bir şey demez ama o sete geldiğinde klibinin nasıl olduğunu görür yani.
Her şeyi önden. Ha. Yani önden bilecek.
Ya çok isim var hepsini yani hepsinin.
E tamam dur bir iki tane soracağım ya. Dur, Hülya Avşar.
Hülya Hanım, Hülya çok severim, çok severim.
Sevgili Hülya ya. Ay, ben de çok severim.
Hülya Hanım'la ilgili bir şey söyleyeceğim sana.
Haydi söyle.
Ben geçen gün bunu Hülya Hanım'a söyledim. Hani bunu camia da mesela duysun bence.
Tamam.
İnsanlar güzel kadınların ya da yakışıklı erkeklerin kolay çekileceğini zannederler. Böyle bir şey yok.
Daha zor değil mi?
Daha zordur.
Bravo.
Neden daha zordur? Çünkü kendisini o normalde zaten güzel görüyor.
<laughs> Çok iyiymiş.
Tamam mı? Mesela bak şöyle örnek vereceğim sana. Mesela çirkin demeyeyim ama ne yakışıklı olmayan ya da normal bir insan diyelim.
Daha ortalama, evet.
Ya da biraz çirkin diyelim.
Peki.
Tamam mı? Sen şimdi ona fazla ışık yaparsan ne yapıyorsun? Onu daha fazla ortaya çıkarmıyor musun?
Doğru, doğru.
Bizde mesela o hatayı yapıyorlar. Tam tersi o fazla ışığı güzel olana yapacaksın.
Tabii.
Daha güzel çıksın diye.
Çünkü öbürüne daha şeyde, loşta çekeceğim.
Yani karanlıkta gözüne hoş gelen bir kadın bir anda ışığı yaktığında, hani bu kadar sana anlayabil diye anlatıyorum.
Yalnız sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ya biz kadınlar çok ışık sevmeyiz zaten. Yani güzeli çirkini sevmek.
Ama işte yerine göre, yerine göre.
Tabii ki ama ne demek istediğim?
Şimdi sen mesela buradaki bak şu ışık, mesela bu ışıkları biraz kapatsınlar.
O ışığı seviyorum. Tabii. Tabii.
Hani bakıyorum mesela hani yönetmenine söyleyeyim belki buradan şuradan bir yerden sana alttan biraz daha destek verseler sen daha iyi çıkarsın.
Gece programında yapıyorduk onları.
Ha işte.
Gece programında başkaydı. Bu biraz daha haber ışığımız <laughs> diyelim. Bu da seni çaldırmayacağım. Şeşenler gelecek birazdan.
Tamam onları da çekiyordum biliyorsun.
Çok önemli. Onları da çekti.
Tabii tabii.
<laughs> Çekmediğin kimse var. Var mı içinde kalan?
Yok ya öyle bir şeyim yok benim.
Ya bir dakika şun. Peki hayat kimle?
Ben yabancılarla da çalışıyorum mesela. Mesela demin teaser'da gördüm ben. Duzi var. Fas'ın Tarkan'ı.
Evet.
Çok meşhur Orta Doğu'da.
Evet, evet.
Mesela o sırf kliplerini çekmek için Türkiye'ye bana geliyor.
Hmm.
Yani. O da bir tane Tan'ın bir klibi var.
Peki bak dur bakayım.
Onu görüyor böyle gökdelenin tepesinde çektim. Bana diyor bu yönetmeni bulun diyor. Ben muhakkak bu yönetmenle çalışmalıyım diyor.
Tan'ın da güzel klipleri var.
Tabii canım Tan'ın da çok güzel klipleri var.
Peki yenilerden kimler çok başarılı sence? Güzel işler yapıyorlar.
Ya ben Balçiçekçim ben çok takip edemiyorum açıkçası.
Ama senin çektiklerinden.
Ya ben dizi bile seyretmiyorum. Karımla sadece bir tane dizi var. Reklam olmasın onu seyrediyorum. Yani ben bir de kendi kurgularımı kendim yaparım. Kendi color correction'ımı kendim yaparım. Ben bunları tabii ben evimde yani home office gibi.
Ya sabahlara kadar montaj yapıyorsun Kemal ya. Evet.
Yani ben mesela buradan çıkayım şimdi gideceğim iki tane klip montajlayacağım.
Biliyorum.
İşte bir tane konser montajlayacağım falan.
Kimin klipleri var, yeni klipleri?
Ya tanımazsın.
Ha.
0 kilometre.
Peki sana şöyle bir şey soracağım. Şimdi klip eskisi kadar ana şey değil ama bir taraftan da olması gereken hep.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne değişti ve ne değişecek bundan sonra klipler açısından?
Yani şimdi şöyle, klip bir sanatçının reklam filmi esasında.
Doğru.
Yani ben mesela yeni gelen şarkıcılara hep şunu söylüyorum. İlk önce kendinizi tanıtın.
Yani klibin nasıl olduğu mu önemli yoksa klibin içinde senin nasıl olduğun mu önemli? Yani şöyle insanlar klipte mesela ben sana bir klip çekeyim. O klibin içinde bir hikaye olsun. Adam şöyle bir cümle kullanıyor. Balçiçek'in bir klibi var gördün mü ya çok güzel diyebilir. Ya da Balçiçek'in bir klibi var. Balçiçek ne kadar güzel gözüküyor gördün mü diyebilir. Şimdi bunun ikisi zaten çok çok iyi.
Çok farklı.
İkisini aynı anda yapabiliyorsan çok iyi.
Doğru. Hı hı.
Ya da balçiçek yeniyse sen kendini orada tanıtıyorsun. Senin kıyafetin, saçın, makyajın, işte bir evde çekiliyorsan o evin nasıl olduğu, bir erkek model oynatıyorsan o erkek modelin nasıl olduğu bile senin bir yerde vizyonun oluyor.
Algıyı oluşturuyorsun. Tabii.
Yani bunlar hep bende matematik.
Doğru.
Yani bende artık şey bitti. Hani bir klip geldiği zaman ben bu insanı nasıl lanse etmeliyim, bu ürünü nasıl, ürün diyorum bak hep. Bu ürünü nasıl çekmeliyim diye ona kafa patlatıyorsun.
Tabii, tabii. Peki sonrasında da diyorum ya tamam sana mesela Kemal sen de benim dostumsun. Ben biliyorum sen harika çekiyorsun. Çektin mi zaten o iş ama öyle biliyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Ama bazıları da starlar mesela Hülya Avşar gibi isimler ya daha da güzel gözüksün ister.
Hı hı. Hı hı hı.
Daha da ince gözüksün ister.
Hı hı hı.
Öyle başının etini yemiyorlar mı?
Yok. Ya zaten onların yemesine gerek yok. Sen yapıyorsun.
Yapıyorsun değil mi?
Yapıyorsun.
Evet.
Çünkü herkes yapıyor artık bunu.
Tabii canım.
Ama mesela Hülya Hanım'da şöyle bir şey yok. Kemal benim suratıma daha filtre koy, öyle bir şey yoktur.
Yok.
Yani doğal görünümüne daha yakın şeyler kullanırız. Abartmayız mesela. Ben abartmıyorum.
Evet evet.
Hani onu gider ama başka birisi dizi filmde çeker, abartır, onu bilemem.
Ay yaptılar daha önce Hülya'nın.
Ben dedikodu yapmıyorum şu anda da yani fena fena şeyler var yani.
Ya Kemal fena yaptılar o filtre yazık kadın güzel kadın bir acayip bir şey oldu yani sanki gizliyormuş gibi bu kadar güzel kadın.
Evet. Daha büyük bomba var. Bir televizyon kanalında bütün konuklara yapmışlar.
Evet. Bilmiyorum.
Sanatçıya da yapmışlar. Bütün konuklar herkes mumyalanmış gibi.
Ne diyorsun bilmiyorum.
Evet şimdi söylemeyeyim de yani öyle bir şey seyrettim. Yerlere yattım. Yılbaşı programı sus. Çok çok fenaydı yani.
Ay ama o kadar da değil ama
Yetiştiremedikleri için şimdi o efektin öyle bir şey var ki sen o efekti full screen her şeye yaparsan buradaki gitar bile tabii ona özel seçmen gerekiyor.
sunucuya mı yapmaları lazım?
Sadece yüzünü seçmen.
Bütün konuklar mı?
Bütün konuklar da öyle. Herkes mumyalanmış gibi.
Ya nasıl kaçırdım ben bunu? Vay vay ama yani söyle söyle detaylara bak ya.
Ben sonra söylerim sana, bakarsın.
Hakikaten çok ama çok. Demet Akalın en son Demet Akalın'la çektin değil mi?
Ha Demet'i çektim ama daha yayına girmedi.
Yayına girme. Demet nasıl?
Demet iyi, Demet olduğu gibidir ya.
Nasıl?
Demet yani senle benle dışarıda nasıl konuşuyorsa her yerde öyledir. Demet doğaldır yani, natüreldir. Hani bazıları mesela böyle ben şey derim, bak ben mesela şu anda dublaj sesimle konuşmuyorum. Ben ona dublaj sesle konuşmalıyım mesela. Ben seninle böyle de konuşabilirdim. Bugün merhaba Balçiçekçim, iyiyim ben.
Konuş bakayım.
Böyle hani hiç action olmadan böyle kendimi daha farklı göstermek.
Ha, yapabiliyorsun. Var onu yapanlar var.
Evet. Var olmaz olur mu?
Var.
Oyuncular?
Tabii.
Kaç tanesi sence programına geldiğin zaman kendisi gibi konuşuyor?
Konuşmuyorlar Kemal, haklısın. Ve fark ediyorum da.
Edersin, etmez olur musun?
Direkt anlıyorsun.
Sen şu anda bizim evde seninle sohbet etsek biz böyle etmiyor muyuz?
Evet evet aynen böyle.
Alt tarafı böyle giyinmemiş olur.
Aynı bak hiç. Ha böyle giy yani.
<chuckles> Sen de ceket olmaz kesin.
Ben de ceket olmaz falan. Aynen yani şu anda biz seninle evde sohbet eder gibi ediyoruz.
<chuckles> Aynen.
Sen bunları bana evde sorsan ben yine sana böyle anlatıyorum.
Aynı bu şekilde anlatacaksın. Daha hareketli anlatacaksın belki. Bir de belki iki, üç isim vereceksin.
Ayağa kalkarım.
Ayağa kalkarsın, bir yürürsün, geçersin değil mi?
İsim veririm. Tabii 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 tabii. Taklidini yapayım.
Şimdi peki yapay zeka diyoruz, teknoloji diyoruz tabii. Bir taraftan da senin gibi yönetmenlerin bunlar aslında ellerinde önemli malzemeler.
Hı hı hı.
Yani nasıl teknoloji ilerlediyse o değişik şeyler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Nereye doğru gidiyor klip şeyi?
Nereye doğru gidiyor? Şimdi şöyle klip, şimdi şöyle yapay zeka şu anda biraz ucuz.
Sence?
Tamam mı? Maddi olarak da ucuz. İnsanlar hani iyi klip ya da prodüksiyonlu klip çekemedikleri zaman kolayına kaçmak için acaba biz bunu masada nasıl hallederiz gidiyorlar.
Ha.
Ama ben şunu savunuyorum. Şimdi seninle ilgili bir yapay zeka klibi çekelim diyelim.
Tamam.
Şimdi seni çekmeyeceğiz, seni yaratacağız, doğru mu?
Evet.
Şimdi sen atıyorum o şarkıyı söylerken böyle yapacaksan, o yapay zeka onu yapmıyorsa ne olacak? Ne yapacak? Böyle mi yapacak? Sen kendini seyrettiğin zaman diyeceksin ki bu ben değilim ki.
Tabii.
Ha ama seni çekip senin etrafını yapay zekayla o başka bir şey.
Üzerinde yapmak başka. O farklı.
O başka bir şey.
Ve güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Ama ben şunu hani ürün bazında reklam filmlerinde bu olabilir ama insan faktörünü çekiyorsan yani bakış bile çok önemli.
Ben görüyorum.
Yapay ya yapaysın.
Doğru, doğru.
Yani hani bana yapay zekayla çok romantik bak dersen nasıl bakacak ya? Yani Balçiçek'in ben öyle romantik bakışını göremem ki.
Dur bakalım. Neler olacak bakalım.
Yani.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi sonuçta sen biliyorum siz Yaşaran'la hepsini organize ediyorsunuz ama zaman zaman bazı ünlülerle senin çektiğin kliplerden bahsetmiyorum. Genel olarak soruyorum.
Hı hı.
Yani sanki kendi markalarını doğru yönetmiyorlarmış gibi geliyor bana.
Ha, çok çok tehlikelisin. <laughs> Çok tehlikelisin. Bak Türkiye'de evet bu dediğin çok doğru.
Doğru değil mi?
Türkiye'de böyle bir sistem yok. Türkiye'de bence çoğu sanatçı, hiçbir demeyeyim çünkü birisi arar beni bu yayından sonra.
Tabii.
Çoğu kendini yönettirmiyor.
Yönettirmiyor değil mi?
Yani
Mesela stylingine karıştırtmıyor.
bak şimdi bir şeyler söyleyeceğim, olay olacak.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Ondan sonra o teaserlarda kullanacaksın.
Söyleyeceğim. Kullanacağım ben de.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen iyilerle iş yaparsan yaptığın işin kötü olma olasılığını azaltmış oluyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ama iyilerle işini yapmak belli bir maddiyat demek. Eğer sen bu maddiyatı vermezsen o zaman o iyilerle çalışamıyorsun.
Akrep mi var ceplerinde? Niye vermiyorlar?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Yani bu iyiler derken ben kendi adıma yönetmen olarak konuşmuyorum.
Hayır. Saç, makyaj.
Yani bunun menajerlik kısmında başlıyor.
Tabii.
Mesela dünyada, ya ben mesela Sting'den örnek vereyim sana. Adamın bir tane menajeri var.
Menajer bütün alttaki her şeyi organize edip her şeyi o hallediyor.
Tabii.
Yani bizdeki gibi alo işte tamam onu mu istiyorsunuz biz gecesi şu kadara geliriz değil yani. Anladın mı menajerlik? Yani yönetmeni, fotoğrafçısı, stylingi.
Bizde ne oluyor? Styling mi styling mesela?
Ya bizde o genelde kliplerde oluyor ama artık sanatçılar yani özellikle kadın sanatçılar hani sonuçta ya bir modacıyla yani ya bir modacıyla çalışıyorlar ya bir stylingle çalışıyorlar ama ben bunun bak şöyle örnek vereyim.
Para harcamıyor kıyafete ya. Ucuza kapatıyorlar. Ucuza görüyorum ben onu.
Seni fotoğrafçı çekiyor. Tamam mı? Alıyor kendi dünyasında bir şeyler çekiyor. Sonra bana geliyor. Ben sana bir şey çekiyorum. Benim çektiğim kadındaki fotoğraftaki kadının alakası yok.
Tabii.
Tamam mı?
Tabii.
Bu sefer sen onlardan birini seçmek zorunda kalıyorsun. Bunun doğrusu şu. Ben bazı sanatçılarla şöyle çalışıyorum.
Bir bütün olması lazım.
Diyorum ki bak mesela diyorum mesela senin fotoğrafçın Zeynel. Ben Zeynel'e eğer seninle ilgili bir şey çekeceksem arayıp diyorum ki Zeynel'cim bak ben Balçiçek'e böyle bir şey çekeceğim. Böyle bir ortama koyacağım. Böyle giydireceğim. Sen de ona göre kadını.
Bir bütün olsun.
Aynen, aynen.
Yani evet.
Yani böyle bir kovaya sokup çık.
Bunu yapan bir kişi var mı Türkiye'de?
Var, var, var. Öyle sanatçılar var.
Mesela bir tane isim söyle.
Örnek verdirtme bana, öbürleri diyecek ki Kemal ben de yapıyorum benim yok mu?
Ay canım bir tane bu aklıma geldi dersin. Bir tane öyle kapatayım. Hadi ver bana malzeme.
Ya mesela Hülya Hanım yapıyor bunu.
Yapıyor Hülya Avşar yapıyor.
Yani Hülya Hanım'la ben konuşuyorum mesela.
Evet.
Hülya Hanım Kemal ben ne giyeceğim diyor. Ben diyorum ki Hülya Hanım işte şöyle bir şey giyin.
Saç.
Mesela bak bu son klipte Hakan'la beraber düet.
Aha. Hakan Altun.
Çıkar Hakan Altun.
Ne diyorsun?
Evet düet Hakan'ın şarkısı çok güzel bir şarkı.
Hakan Altun'la Hülya Avşar düet.
Evet ikisini beraber çektim ve böyle çok sade çok basit bir şey çektim.
Ne zaman çıkacak klip? Aşk hikayesi mi?
Öyle ama hikaye değil ayrılık var ama çok güzeller.
Ha, ne güzel.
Mesela ben Hülya Hanım'a dedim ki Hülya Hanım ben dedim bir Hakan'da görmek istediğim kıyafeti bir Hakan'la konuşayım. Tamam Kemal'cim dedi sen Hakan'dan okeyi al ben Hakan'ın giyimine göre giyineyim dedi.
Bak Hülya böyledir çünkü ben onun <clears throat> dergisini yaparken Hülya Avşar dergisine hiç şey etmezdi. Kapakları bayağı söz dinleyip şey yapardı.
Tabii.
Çünkü çok profesyonel.
Profesyonel.